Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ormandayız. Evet, babamla birlikte ormana gittik. Geziyoruz. Evet, birazcık hava almaya çıktık. Çünkü virüsten ötürü, hani korona var. Gezelim dedik. Görürseniz orada bisikletim var. Onunla geldim. Evet. İşte arkadaşlar, tam şurada bir çeşme var. Gördüğünüz gibi.
Suyu harika. Banya suyundan tatlı.
Evet. Mutlaka için. Şekerli. Bak evet arkadaşlar, orada var. Evet arkadaşlar, size şöyle ormanı göstereyim. Evet babam. Evet, oradan geldik biz az önce de şuraya yukarı çıktık da. Evet, kuşların sesi çok güzel. Hani mutlaka gelmelisiniz. Bu arada böğürtlen yedim az önce. Çaktırmayın. Evet. Yine gidiyoruz yolda. Evet, bisikletime ulaştım.
Ben yine de canım bayağı bay biri bisiklet bırakmış. Al oğlum da gidelim.
<laughs> Evet arkadaşlar, bisiklet. Evet, burada da yine.
Av çeşmenin yanına doğru in, ben bisikleti indiren.
Ha.
Ama ayaklarından bak, suya girme yavaş.
Tamam. Evet, şu anda çeşmelere gideceğiz. Evet. Sanki birisi çığırıyor. Evet. Şurada az önce bir kurbağa gördük. Ama şuradan bilmiyorum. Bu sudan içmeyin çünkü batık. Evet, gördüğünüz gibi yosunu. Şurada da var arkadaşlar bir çeşme. Yani bu çeşmelerden içmeyin ama yukarıdaki gösterdiğim çeşmeden içebilirsiniz. Çünkü oradaki temiz su. Evet, burada bir malın teki bardak koymuş burada işte. Yine su var. Evet, burada da üç çeşme var yani. Bu batık. Yani gölden geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi bisikletime bineceğim. Bekleyin. Baba, oraya kadar götür.
Tamam. Yavaş düşme.
Tamam, sen git.
Ormanda yani birkaç saattir buradayız. Orada ne var lan? Orada bir şey var ama. Hı? İşte. Çam ağaçları, elhalar. Yani manzarası çok güzel. Evet, biz tam da şuradan geldik evde. Biraz uzak evimize.
Bir gün pikniğe gelelim Bora, tamam mı?
Tamam. Evet arkadaşlar. Bir gün piknik videosu gelecek. Acaba baksana. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet. Hoşça kalın. Biz eve gidiyoruz.